Merhabalar, ben Aliş. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri çok özledim. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Çok eğitici bir video geliyor çocuklar. Hadi başlayalım. Bakın burada kırmızı rengimiz var, yeşil rengimiz var, sarı rengimiz var ve mavi rengimiz var. Bakalım bugün bunlarla neler yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle renklerimizi tekrar tanıtalım. Mavi. Mavi renk bulutlarda vardır. Göller veya denizler, okyanuslar mavidir. Peki sarı. Sarı renk güneşte vardır. Güneş sarıdır. Kırmızı. Kırmızı renk ateşte vardır değil mi çocuklar? Mesela kırmızı domateste de vardır. Elma, kırmızı elmada da vardır. Ve yeşil rengimiz. Yeşil rengimiz de çimenlerde vardır değil mi çocuklar? Her yerde yeşil rengi görebiliriz. Çoğunlukla ormanların olduğu yerlerde bol bol yeşil rengi görebiliriz. Evet, hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Birazcık onlardan bahsedelim. Hemen bir şeyler öğretme, öğrenmek istiyorum Ece öğretmenim. O zaman başlayalım. İlk olarak mavi rengimizle daha önce yaptığımız bir, iki, üç, dört sayılarını, rakamlarının devamını yapacağız. bir, iki, üç, dört yapmıştık. Şimdi sıra beş, altı, yedi ve sekizde. Bugün de tam dört tane çocuklar rakam öğreneceğiz. Ve bu rakamlar yeni öğreneceğimiz rakamlar. Haydi o zaman hemen başlayalım. La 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 la. Hemen mavi rengimi açmak istiyorum. Evet işte bıraktığım gibisin. Aa bakın bu arada ben kına yaktım çocuklar. Bir düğüne gitmiştim daha öncesinde ve orada kına yakmıştım. Bakın görebiliyor musunuz? İki elimde de kına var. Bir, iki, bir, iki. Gördünüz mü? Hadi bakalım başlayalım. Çok fazla gevezelik etmeyelim. Bizi bekleyen bir sürü insan var. Hadi. Hadi Ece öğretmen, hadi Ece öğretmen. Birazcık daha, birazcık daha. Evet, işte böyle. Şimdi ben bunu iki tane parçaya ayırıyorum. Daha öncesinde izlemiş olanlar videolarımızdan biliyorlardır. İki tane parçayı ayırıyorum ve bir tanesini kenara bırakıyorum. Evet, şimdi bu elimdeki mavi parçayla bir tane olan mavi parçayla beş rakamını yapacağım. beş, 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 beş. Haydi bakalım.
Evet, işte böyle, işte böyle. Sonlara doğru kollarım ağrımaya başlıyor çocuklar. Evet. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Yakında yuvarlayla ilgili bir şarkı yapacağım sanırım. Evet, işte böyle. Şimdi gücümüzü deneme zamanı. Evet, işte hadi yumrukla, yumrukla. Neden yumrukluyorum? İşte büyütebilmek için. Bakın parmaklarımızla da yapabiliriz. Bu şekilde minik minik darbelerle hamurumuzu büyütüyoruz. Normalde anneleriniz nasıl hamur açar ya evde. Aynı onun gibi düşünebilirsiniz. Bakın, evet. Belki sizin daha farklı yöntemleriniz vardır. Onlarla da hamurunuzu büyütebilirsiniz çocuklar. Evet, işte böyle. Şimdi hamurumun tersini çeviriyorum ve beş rakamını yapıyorum. Onun için bana dınanının bir tane ekipmanım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bakalım beş rakamını yapmaya çalışalım. Azıcık şöyle öteye götüreyim şunu. Şuradan bir çizgi. Şuradan bir çizgi. Şöyle yuvarlıyorum. İşte böyle. Ve birazcık daha yuvarlıyorum. Sanırım birazdan yapacağım. İşte böyle. Ve böyle. Oo. Son olarak beşimizin şapkasını da koyalım. Ve işte beşimiz hazır. Bakın çocuklar, görebiliyor musunuz? beş rakamı. beş, beş, beş. Wink, wink, wink gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakın beş rakamı. Şimdi bu beş rakamını kenara koyabilirim. Sıra yeni rakamlara geçmeli. Bakın beş rakamını çiziyorum. bir, iki, üç. Hadi siz de deneyin. bir, iki, üç. Bir tane çizgi ve göbek ve üzerine şapkası. üç adımda yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de geriden sayalım. Bir, pardon, çok özür dilerim. Kafam karıştı. beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar. beş, dört, üç, iki, bir. Haydi bakalım. Şimdi sıradaki rakamımıza geçelim. Sarı renkle devam edelim. Sarı rengimizi ortaya çıkaralım. Evet, işte böyle. Bu şekilde birazcık yumuşatmam gerekiyor.
Evet. Yumuşat, yumuşat Ece öğretmen. Şimdi tabii ki ikiye ayırıyorum. Elimde iki tane parçam var. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ve bir tane parçayı kenara ayırıyorum. Hadi bakalım çocuklar, siz de yapın. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Şimdi altı rakamı geliyor. Evet. Şimdi bastırma aşaması. Bastır, bastır, bastır. Gücünü dene. Bakalım ne kadar kuvvetlisin. Evet, evet, evet. İşte bu. İşte bu. Sanırım bu sefer çok hızlı yaptım çocuklar, değil mi? Bakın artık elimde güzel bir şekil var. Bu şekilde ne yapacağım? Hemen altı rakamını yapacağım. Hadi siz benden önce yapın. Hadi bakalım kim daha önce yapacak? Başlıyoruz. La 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 la. O mevsimler geçer, günler geçer. Evet, bakalım işte altı rakamımız. Bakın bu bir altı. Altı, altı, altı. Altı, altı. Hadi bakalım sen de yerine geçebilirsin. Şimdi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş. Ee, beş tane parmağım vardı. Hepsini saydım. Altıncı bir parmağım yok ki. Aa, sen öyle zannet. Diğer elini niye kullanmıyorsun? Bak, geldim. Ve sana altı yaptım. Tekrar sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bu kadar. Bir de geriden sayalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Şimdi sıradakini yapabiliriz. Sıradaki rakamımız yedi. Gelsin bakalım kırmızı. Wow, kırmızı çok güzelmiş. Evet, işte böyle. Bakalım birazcık daha yoğuralım, yoğuralım ve ikiye ayıralım. Elimde iki parça oldu. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet, işte bu kadar. Bir tanesini kenara ayırıyorum. Artık bunları öğrendik. Evet. Elimde yuvarlıyorum. Donk. Yuvarla bakalım Ece öğretmen. Haydi, haydi çevir, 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 çevir. Harika olacak.
Devam. Bastır. Biraz daha bastırmalıyım. Biraz daha, biraz daha. Az önceki gün çok hızlı yapmıştım. Şimdi bunu daha da hızlı yapmayı planlıyorum. Evet. Sanırım planladığım şekilde oluyor. Bakın. Çok güzel bir kırmızı elde ettim. Kenarlarının böyle olmasına aldırış etmeyin. Çünkü bana bu iç bölge lazım. Kenarlarıyla işim yok. Hadi bakalım. Şimdi yapalım. Gelsin yardımcı eleman. O zaman baştan bir çizelim. Şöyle şuraya alabilirim. Şuradan da bir kocaman çizgi. Tekrar ve tekrar. Ay, şurasını biraz yamuk yaptım. Evet, şimdi doğruya doğru gidiyorum. Buraya alabilirim. Daha işim bitmedi. Şöyle küçük bir parçayla kenarlarını kıvır, kıvrık yapalım. Düz olmasını istemiyorum. Ve göbeğine çizgimizi koyalım. İşte size yedi rakamı. yedi, yedi, yedi. yedi, yedi, yedi. Hadi bakalım yedi. Sen de yerine geçebilirsin. Şimdi yediyi sayma zamanı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gördüğünüz gibi sayabiliyorum. İki tane elimle on tane parmağımla ona kadar sayabiliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi. Görebiliyor musunuz? Kameraya sığamayabilir. Çünkü çok çok sayımız oldu şu an. Şimdi bir de geriden sayalım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu kadar. Gelsin bakalım yeşil. Evet, hadi bakalım yeşil açılsın. Birazcık elimde bütünleştiriyorum. Ve ikiye ayırıyorum. Bakın elimde iki tane parça oldu. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bir tanesini kenara ayırıyorum. Diğeriyle yuvarlıyorum. Hadi bakalım siz de yuvarlıyorsunuz. Haydi kim daha önce yapacak? Tabii ki ben, tabii ki ben dediğinizi duyuyorum çocuklar. Hadi bakalım şimdi de şöyle bir yuvarlayalım.
Bugün çok verimli şeyler öğrendik sizlerle birlikte. Evet. Şimdi şöyle bastırma zamanı. Evet. Bakalım nasıl bir şey elde edeceğim. Siz de merak ediyorsunuz değil mi? Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sekiz rakamını çizmeye geldi. Hadi bakalım kim daha önce yapacak? Tadam! Karşınızda sekiz rakamı. sekiz, sekiz, sekiz. Hadi bakalım sekiz. Sen de yerine geçebilirsin. Oo, düştü. yedinin yanına geç. Şimdi parmaklarımızla sayalım. Parmaklarla saymak sizin öğrenebilmeniz için çok önemli çocuklar. O yüzden sürekli parmaklarınızla alıştırmalar yapın. bir, iki, üç, siz de benimle birlikte. dört, beş, aç parmakları. altı, yedi, sekiz. Gördünüz mü? Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi geriden geriye doğru sayalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi bütün parmaklar kapandı. Ortada bir sayı kalmadı. Evet. Şimdi bir bakalım neler yaptık. beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş. İşte bugünlük bu kadar çocuklar. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de eğlendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.